Muhalefet baştan itibaren bu olayın siyasi bir olay olduğunu gördü ve baştan itibaren buradan Erdoğan'ın bir kutuplaştırma çıkartmasına izin vermedi. Karşı çıkmadı. Sorulduğu zaman neden olmasın dediler. Hatta CHP'liler hatırlayacaksınız açacaksınız açın bir an önce dediler. Elinizi tutan mı var dediler. Bu anlamda bakıldığı zaman muhalefetin tavrı doğru ve iktidarın, bu bunu bir siyasi yatırım haline dönüştürmesine izin vermedi. Ama dün itibariyle baktığımız zaman bazı muhalif bilinen kişilerin, siyasetçilerin, liderlerin bunu e, sadece bir e, kayıtsız bir şekilde e, karşılamak yerine coşkuyla alkışladıklarını gördük. Burada e, işte burada bir çok ciddi bir sorun var. Mesela Muharrem Marminci bunun üzerinden çok hamasi tweetler attı. Bağımsızlık, işte milli egemenlik vesaire. Ve dedi ki çağır, davet edilirsem ben de namaz kılmaya gidebilirim dedi. Bu bile aslında çok kendi içerisinde çelişkili bir şey. Bu camiye dönüştürülmesi Türkiye'de bir tüm Türkiye'nin birlikte yaptığı bir olay olsa kimsenin kimseyi bir yere davet etmesi gerekmezdi. Bu Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak değil AKP Genel Başkanı olarak yaptığı bir şey. Erdoğan bunu Erdoğan bir partiler üstü Cumhurbaşkanı olsa ve bu bağlamda böyle bir adım atıyor olsa her partiden insanın onu desteklemesi, alkışlaması, onunla beraber yan namaz kılması falan bunlar çok normal karşılanabilir. Ama Erdoğan bu adımı, bu kritik adımı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak değil, Türkiye'de gücü sürekli eriyen iktidar partisinin lideri olarak attı. Dolayısıyla e, davet edilirse ben de giderim demek e, çok yadırgatıcı bir durum. Birçok, mesela Ahmet Davutoğlu, başkaları da var, coşkuyla karşıladılar. Bu coşkuyla karşılamak bir anlamda Erdoğan'ın elini güçlendirmek oluyor.